Ömer, Nasılsın?
Geldim. Gel.
Demircilik ata mesleğidir. Demircilik Hazreti Davut'tan kalmış. Benim adım da Davut'tur. <laughs> Benim adım da Davut'tur. Bunu çocukluktan beri yapıyorum. Bu işi çocukluktan. İlkokuldan sonra artık bu işi yapıyorum. Bundan böyle 15 sene önce, 15 sene Ergani'de yaptım. 34 senedir de bu Kovancılar'da bu işi yapıyorum. Eskiden işimiz çoktu. Çalışıyorduk. Kazanıyorduk. Ama şimdi bitmiş demircilik, artık tükeniyor. Koskoca Elazığ'da ya 2 tane kalmış ya 3 tane. Daha bitmiş. Hep teknolojiye dayanıyor. Teknoloji artık öldürüyor bu işi. Şimdi öyle hale gelmiş çırak bile yetiştiremiyoruz. Kimse yok. Gelip çalışmıyor kimse. Demircilik artık bitmek üzeredir. Ben 45 yıldır bu işi yapıyorum. 45 yıldır ben bu işi yapıyorum. Güç isteyen bir meslektir. Güç isteyen bir meslektir bu şey. Artık biz de daha yaşımız olmuş 62-63, daha çalışamıyoruz. Daha biz de yapamıyoruz. Yani o bizi bırakacak artık. Mesela şimdi şu anda en azından burada 40-45 derece sıcaklık var. Hem bu baraka mesela bu ocağın ısısı var. Zaten şey de sıcaktır. Bir de güneş de saca vurdu mu aslında işte belki 50 dereceyi de buluyor bu sıcaklık. 16-17 metrekarelik bir alandır. Zaten yarısını diyelim ocak almış. Ondan sonra burada çalışarak 3 tane çocuğumuzu okutmuşuz. Şimdi bir tanesi de liseye gidiyor. Yanında bir tane kalmış. Diğerleri hep gitmiş. Bunu da bir şey okutsaydık artık zaten bırakacağız bu işi. <laughs> Yapamıyoruz. Demirden, evet. Yani başkası diyelim taştan çıkarır, biz demirden ekmeğimizi çıkarmışız.